Selamun aleyküm kıymetli öğrenciler ve değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Rabbim nasip ederse bugün AMENTÜ duasının tecvidleri ve okunuşu üzerinde duracağım. Kur'an-ı Kerim'i düzgün okuyan bir kardeşimiz AMENTÜ duasını da doğru ve düzgün okuması gerekir. Hemen başlayalım. AMENTÜ duası da bir dua olduğu için dualar Allahu Ekber diye başlar biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki sure ve ayetler besmele çekilerek okunur. Dualar Allahu Ekber denilerek başlanır. Hemen başlayalım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Amentü. Elifi çekiyoruz. Bir elif. Amentü. Billahi. Allah lafzını ince okuduk. Lafızdan önceki harfin harekesi esra olduğu için, B'nin esrası olduğu için bi. Billahi çekiyoruz. Billahi. Hi'yi çekmiyoruz. Ve melâiketihi. Meddi muttasıl 4 elif çekiyoruz. Kırık hemze geldiği için. Kırık elif hemze geldiği için. Ve melâiketihi. Hi bir elif çekiyoruz. Hi. Ve kütübihi. Meddi tabi yapıyoruz. Ve kütübihi. Burada çeker olmasa bile, altında çeker olmasa bile H'den önceki harfin harekesi olduğu için, B'nin harekesi esra olduğu için hi zamiri çeker. Ama burada çeker koymuşlar. Biz çekerek yine okuyalım. Ve kütübihi ve rusulihi ve rusü, rusü, u, ü ve rusulihi. Eğer burada durur isek ve rusulih, hi zamiri o zaman çekmez. Ve kütübihi ve rusulih. Ama bazen hızlı okuyuşlarda geçiyoruz. O zaman çekerek geçeceğiz. Şöyle ki ve rusulihi vel yevmil ahiri vel yevmil ahiri hı harfini çıkaracağız. Ahiri ahiri Ri, bir de ra'yı ince okuyacağız. Vel yevmil ahiri ve bil kaderi, kaderi ve bil kaderi hayrihi, ha, hayrihi ve şerrihi, hi çekiyoruz, hi'leri çekiyoruz. Minallahi, minallahi. Allah lafzını kalın okuduk. Niçin? Ondan önceki harfin harekesi üstün olduğu için nunun üstüne gelmiş. Minallahi Teala. Aynı ve L harfini, lam harfini birer elif çekiyoruz. Teala. Duraklarda çeker varsa çekerek durulur. Burada durak olmasına rağmen çekerek durulur. Minallahi Teala. Teala. Birer elif. Vel ba'sü. Bakınız. Burada peltek s geldi. Vel ba'sü. Ki 3 tane kıvrık olursa şın olur. Bir tane kıvrık olursa peltek s olur. Bunu hemen aklımızda kalsın diye söyledim. Eğer Ementü duasını Türkçe harflerden ezberledi isek burada vel ba'sü ba'del mevt deyip geçiyoruz. Halbuki burası peltek s, kıymetli dostlar. Biz çıkarmamız gerekiyor. Çünkü biz Kur'an-ı Kerim'i tecvidde okumaya çalışan kimseleriz. Nasipli insanlarız. Allah nasip etmiş, bakınız. Herkese nasip etmez. Bunu o gözle de bakalım. Allah kendi kelamını doğru ve düzgün okumamız için bize nasip etmiş. Evet. Vel ba'sü. Ba' aynı çıkarıyoruz. Vel ba'sü. Sü. Peltekse. Vel ba'sü ba'del mevti. Ba'del mevti. Bazı öğrenci arkadaşlarımız burada duruyorlar. Durdukları zaman T harfini cezim vermiş oluyorlar. Vel ba'sü ba'del mevt. O zaman burası meddilin olur. Meddilin de şöyle okunur. Vav sakin. Vav'dan önceki harfin harekesi üstün. Vav'dan sonra da duruyoruz. T harfini cezim veriyoruz. Mevt diye vav'u uzatmamız lazım. Mevt. 2'den 4 elife kadar çekebiliyoruz. Vel ba'sü ba'del mevt.
Eğer burada durmuyor, geçiyor isek ba'del mevti hakkun, ba'del mevti hakkun diye okuyup geçiyoruz. Hakkun. Eğer burada duruyor isek hakkun diye değil, hakko, hakko gibi şeddeli olarak duruyoruz. Ama ikinci gafı biraz küçük gösteriyoruz. Hakko, hakko gibi. Vel ba'sü ba'del mevti hakko, hakkun diye diyebiliriz. Eşhedü, yani hakkun dersek mana değişmez. Hak dersek de mana değişmez. Sadece ben tecvid kuralı olduğu için söylüyorum. Kusura bakmayın. Eşhedü, eşhedü, elle ilahe. Türkçe yazılışlarda en la diye yazar ki öyle yazıyor ama tecvid kuralı gereği nun sakin olursa, nundan sonra lam harfi gelirse idgamı bilagunne olur. Harf tutulmaz, şeddeli gibi okunur. Şöyle ki elle, elle ilahe, eşhedü, elle ilahe, el, sanki lamın üzerinde şedde varmış gibi okuyoruz. Eşhedü elle ilahe, dört elif çekiyoruz. Meddi munfasıl. La ilahe, h'yi çekmiyoruz. Kendinden önce çeker olduğu için. İllallah, illallah, illallah diye çekerek duruyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne. Nunun üzerine şedde gelince, mimin üzerine şedde gelince tutulur. Enne Muhammeden abdühü. İki üstünden sonra ayın gelince ızhar olur. Tutulmaz yani. Muhammeden abdühü. Yani Muhammeden diye tutulmaz. İhfa yapılmaz. Bu ızhar harfidir. Izhar harfleri kaç taneydi? 6 tane. Elif, H, H kardeş harfler. Ayın, gayn kardeş harfler. Bir de H. Burada ayın gelmiş. Muhammeden abdühü. B harfinin üzerine cezim gelince galgale yapılır. Harf titreştirilir. Abdühü. Hü'yü çekiyoruz. Abdühü. Niçin? Hü zamirinden önceki harfin harekesi olursa çekiyoruz. Her zaman kuraldır bu.
Burada dalın harekesi gelmiş, ötüre gelmiş. Esre de gelebilirdi, üstüne gelebilirdi. Ne olursa olsun çekiyor mutlaka. He zamiri. Abdühü ve rasülüh diye durulur. Ve rasülüh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasülüh. Evet, tekrar yapalım. Allahu Ekber. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulih. Ve ru diye çekmiyoruz. Ve rusulih vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'sü ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluh. Kıymetli dostlar, AMENTÜ duası aynı zamanda iman tazeleme, inancımızı tazeleme, yenileme duasıdır. Hemen anlamını okuyalım. Ben Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, yani hayır ve şerrin Yüce Allah'ın takdiriyle olduğuna, Allah'tan geldiğine, ölümden sonra tekrar dirilmenin hak ve gerçek olduğuna iman ettim, inandım. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Evet, bu AMENTÜ duasını belli aralıklarla okumamız gerekiyor. Biliyorsunuz bu namazlarda okunmuyor. O zaman bunu günün belirli saatlerinde, haftanın belirli günlerinde, yani aklımız geldiği zaman AMENTÜ duasını okuyarak imanımızı tazelemiş olalım. Müslümanlığımızı perçinlemiş olalım, sağlamlaştıralım yani. Evet kıymetli dostlar, Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Okumalarımızı kabul eylesin. Rabbim bizleri, eşlerimizi, çocuklarımızı, kardeşlerimizi, anne babalarımızı, sevdiklerimizi zihin açıklığı versin. Bütün bela, musibetlerden korusun inşallah. Başka bir derste buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim. Kıymetli dostlar, özür dileyerek bir ekleme yapmak istiyorum. AMENTÜ duasında kelime-i şehadeti okuduk, gösterdik. Kelime-i tevhidi de göstermek istiyorum. La ilahe. L harfini çeken elif var. Sebebi metten uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl olur. La ayrı bir kelime, ilahe ayrı bir kelime olduğu için meddi munfasıldır. Dört elif çeker. La ilahe. La ilahe. Lamı bir elif çekiyoruz. H harfini çekmiyoruz. La ilahe illallah. İllallah. Durur isek H zamirinin cezim varmış gibi okuyoruz ve çekerek duruyoruz. La ilahe illallah. Muhammedün. Mimin üzerinde şedde olduğu zaman ne yapıyorduk? Tutuyor idik. Muhammedün. Muhammedurra. İki ötreden sonra ra harfi gelince idgamı bilagunne yapılır. Bilagunne lam ve ra harfleridir. Ve harf birbirine geçirilir ama tutulmaz. Bir idgam ma'lugunun tam tersi. Muhammedur Resulullah. Resulullah. Resulullah diye çekerek durulur. Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah. Tabi bunu hızlı okuyuşlarda kelime-i tevhid çekerken La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye okuyoruz. Ama yine de doğru düzgün okumaya çalışalım. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah gibi.
Evet, bu sadece bir söz değildir kıymetli dostlar. Kim ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse İslam dairesinin içine girer. Yani Müslüman olur. Kim ki bu sözü inkar eder, reddederse, Allah'ın var ve bir olduğunu reddederse, Peygamberimizin Allah'ın Resulü, elçisi, peygamberi olduğunu reddederse Müslüman değildir. O zaman La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözünü çok söyleyelim. Yine Peygamberimiz diyorlar ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözü dünya ve içindekilerden daha ağır basar diyor. Çünkü bu sadece bir söz değildir. Evet, tekrar özür dileyerek hoşça kalın, Allah'a emanet olun efendim.